Herkese merhaba, ben Nermin. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Aslında çok fazla vaktim yok fakat yine de bir vlog başlatmak istedim bugün. Çünkü bugün 2021 yılının son günü. Benim için de son derece özel ve hep hatırlamak isteyeceğim bir gün. Çünkü ilk defa bir anne olarak giriyorum ben bu yeni yıla. Ve son derece tabii ki heyecanlıyım. Bu yeni yıla 32 günlük bebeğim Arven'le beraber ve tabii ki ailemle beraber girerken yine kendimizce farklılaştıralım. Her ne kadar evde olsak da yine özelleştirelim ve bu yeni yıl coşkusunu evimizde yaşayalım istedik. Dolayısıyla bugün birazcık daha hareketli geçti. Sabah kalktım, hazırlandım ve şu anda ben bu videoyu çekiyorum, akşam oldu neredeyse. Birazcık sabahtan bahsedeyim. Her şeyimizi hazırlamıştık. Ben bu yıl bir yeni yıl ağacı süsleyemedim. Bir çam ağacımız olmadı. Fakat Gamze'nin çam ağacının önünde hep beraber aile fotoğraflarımızın olmasını hayal ediyorduk ve bunu konuşmuştuk daha önce. Hem yılın son kahvesini içtik hem de hep beraber fotoğraf çekindik. Gerçekten keyifliydi ve çok güzel anılar kaldı elimizde. Tabii ki Arven'in bakımı, onunla ilgilenmek vesaire gibi durumlar olunca gün gerçekten bizim için çok hızlı geçti. Neredeyse akşam oldu ve şu anda biz akşam menüsü hazırlıklarına başladık bile. Dünden belirlemiştik zaten. Evde 3 yetişkiniz fakat o yeni yıl coşkusunu, heyecanını yaşamak için akşam menümüzde birazcık daha çeşitliliğe, farklılığa gidelim dedik. Kendimizce güzel geçirmek istedik çünkü. Dediğim gibi her ne kadar şartlar böyle gerekse de evde olsak da ben lohus olsam da bir şekilde her güne farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak ve o günü özel kılmak benim her zaman yapmak istediğim şeylerden biri olmuştur. Gerçekten bugünü de çok keyifle, heyecanla hatırlamak istediğim için böyle bir şeye başladık. Bizi birazcık zorlayacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü menümüz normalden birazcık fazla çeşit olarak. Umarım yetiştirebiliriz. Hatta şu anda annem içeride başladı bile. Ben de bu başlangıcı yapmak için buradayım. Keyifli olacağını düşünüyorum o masayı. Hatta bazı aşamalarını yine sizler için çekiyor olacağım.
Herkese merhabalar. Yeni yılın ilk vloguna hepiniz hoş geldiniz. Vlogu ancak şimdi başlatabiliyorum. Yılbaşı masamızın hazırlıklarını sizler için videolamıştım. Her ne kadar yeni yıla evde girecek olsak da yine sıradan bir gün geçirmemek için kendimizce bir menü belirleyip böyle kendimizce güzel bir şekilde eğlenerek yeni yıla girdik. Tombalamızı da oynadık ve yeni yıl böyle geçti. Yeni yılla alakalı beklentilerimi, dileklerimi, hislerimi sizlerle paylaşmıştım aslında. Ama sanırım nazara geldik ve bu yeni yılın ilk gününde 1 Ocak akşamı, akşam saatlerinde benim Instagram hesabım çalındı ne yazık ki. Aslında birazcık benim de hatam var çünkü her mesaja gerçekten güvenerek bakıyorum ya da çok dikkatli olmuyorum.
Kanalımın ve sayfamın adına şikayet olduğunu belirten bir mesaj aldım. Ve bu mesajı bana bir ekran görüntüsü atar mısınız demek yerine siteyi benimle paylaşır mısınız dedim. Sandım ki aslında bir Instagram sayfası açılacak ve linke bir anda tıkladım. Tıkladığımda Güncel Şikayet isimli bir site geldi gözümün önüne ve orada Üzüm'ün Hikayesi direkt olarak çıktı. Ben de öyle olunca nedense bilmiyorum hiç şüphelenmedim ve işte kanalınız adına yapılan şikayetleri görüntülemek için şifrenizi giriniz yazıyordu. Ben o bir anlık dalgınlıkla oraya şifremi girdim ve şifre hatalı dedi. Ben olayı anlayamadan, daha ne olduğunu çözemeden mailimden mesaj gelmeye başladı bana. Bir anda zaten her şey 30 saniye içerisinde oldu gerçekten. Mail adresiniz değişti, telefon numaranız değişti diye o an sayfamın ne yazık ki çalındığını anladım. Ve 1 Ocak'tan 2 Ocak akşamına kadar inanılmaz stresli, hayal kırıklığıyla dolu, kendime de açıkçası kızdığım bir gün geçirdim. Benim için çok zordu. Şu an ben bu videoyu çekiyorum ve günlerden 3 Ocak. Tabii biz bu süre zarfı içerisinde neyse ki Instagram hesabını geri aldık. Nasıl geri aldığınız mesajlarını da çok alıyorum ama tabii ki herkese ayrıca dönüş yapamıyorum. Genel hatlarıyla şöyle bir bahsetmek istiyorum aslında şu anda da. Bu başımıza gelir gelmez zaten ben çok panikledim. Neyse ki eşim yanımdaydı ve bana hep sakin olmamı, sakin davranmamı söylüyordu. Eşim ve annemin de desteğiyle beraber şimdi ne yapabiliriz'i araştırmaya başladık. Ve Instagram'ın bizi yönlendirmesiyle daha fazla yardım al butonundan sayfamın çalındığını düşünüyorum adlı bir bölüme yönlendirildik. O kısma tıkladığımızda bize Instagram sayfanızda kendinize ait fotoğraflarınız var mı diye bir seçenek çıktı. Ve zaten benim Instagram hesabım kendimle doluydu. Evet'i işaretlediğimizde ise bizi tekrar bir video bölümüne yönlendirdi. Bu kimlik taramalarında ya da işte iPhone kullanıyorsanız eğer yüz tanıma gerçekleştirirken yapılan videolar gibi yüzünüzün hatlarını açıkça gösteren bir video istiyor siz. Ve biz o videoyu kaydedip Instagram'a gönderdik. O saatten sonra yapabileceğimiz başka hiçbir şey yoktu ne yazık ki. Çünkü zaten hem telefon numaramız hem de mail adresimiz anında değiştirilmişti ve artık biz hiçbir şey yapamaz hale gelmiştik. Hiçbir şekilde de ne olduğunu anlamadık. Beklemeye başladık. Bu sürede de ilk olarak yakın çevremi, annemi, Sinan'ı, benim kendi asıl hesabımı ve yakın çevremdeki arkadaşlarımı sanırım mesajlardan buldu ya da beni tanıyan biriydi. Hiçbir fikrim yok henüz. Bu şekilde engelledi ve biz ulaşamamaya başladık. Dahası dalga geçer gibi engellemediği arkadaşlarımızdan duyduğumuz kadarıyla Instagram durumunu mutlu olarak güncelledi. Ardından benmişim gibi arşivimdeki eski story paylaşımlarımı bularak pizza paylaşımı gibi, işte gaz damlalarıyla alakalı yaptığım açıklayıcı bir paylaşımı tekrar paylaşmak gibi işlemlerde bulundu. İnanılmaz sinir bozucuydu. Yani her şeyden ziyade Bu yapılan emek hırsızlığı ve benmişim gibi davranmaya çalışması benim tamamen güven üzerine kurduğum bir sayfada ve emeğimle tamamen organik bir şekilde büyüdüğüm bir sayfada bunların bu kadar hiçe sayılabiliyor olması gerçekten benim için kabullenilemez, son derece üzücü ve sinirlendirici bir durumdu. Neyse ki dediğim gibi şu anda hesabı geri aldık. Eğer sizin de başınıza böyle bir şey gelirse aklınızda olması için açıkçası sizlerle de paylaşmak istedim. Neyse ki Instagram bu arada 24 saat içerisinde geri döndü. 1 Ocak akşamı yaşanan bu olayı biz 2 Ocak akşamında geri aldık. Yani dün geceydi. İnanılmaz mutlu oldum tabii ki. Bu arada Instagram'dan takip edenler çok teşekkür ederim buradan da ayrıca. Hiçbir şey senden, bebeğinden ya da huzurundan daha önemli değil. Instagram sayfası yine açsan yine sıfırdan takip ederiz zaten. Biz seni tanıdık. O mesajları bize senin yazmadığını zaten tahmin etmiştik gibi bir sürü mesaj aldım. Gerçekten bunlar benim için çok kıymetli ve çok özenliydi. Bana çok özel hissettirdi. Şu ana kadar verdiğim emeğin karşılığını aldığımı hissettirdi açıkçası. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Evet, sosyal medya gerçekten. Fakat bu sosyal medya olmasının yanı sıra benim sayfam daha önce hiç bu kadar fazla kişiye ulaşabileceğimi düşünerek açtığım bir sayfa değildi. Tam tersi hamilelik anılarımla dolu. Yaşadığım süreçteki hissettiğim her şeyi postlarımın altında, araştırdığım tüm bilgileri yine aynı şekilde postlarımda ve storylerimde bulabileceğiniz, kendimce yaptığım bir arşivdi. Aldığım kilolara kadar telefonumda bile öyle bir büyük bir arşiv yok şu anda benim. Yani dolayısıyla bu durum beni sosyal medya olmasından çok oradaki ana arşivimin yok olabilme ihtimali beni gerçekten çok üzdü ve yıprattı. O yüzden çok çok üzüldüm dediğim gibi. Neyse ki şu anda her şey geçti gitti. Ben de 2022 yılından ilk dersimi sanıyorum almış oldum. Umarım bir daha böyle şeyler yaşanmaz ve hiçbirimizin hayatına böyle kötü niyetli insanlar girmez. En azından yaklaşmazlar bile. Allah herkesin karşısına iyi insanlar çıkarsın diyorum. Ve böyle kötü tatsız şeyler bir daha hiç yaşanmasın. Umarım 2022 yılı için bu kötü anı bir son olur ve daha güzel anıları mutlulukla, heyecanla sizlerle hem buradan hem de Instagram sayfam Bir Üzüm'ün Hikayesi sayfasından paylaşmaya devam ediyor olurum. İşte bizim yeni yıla girişimiz ne yazık ki böyle oldu. Herkese merhabalar. Bugün birazcık sizlere doğum sonrası iyileşme sürecimden bahsetmek istiyorum. Bugün 36. günümüzdeyiz ve kilo verimim hızla devam ediyor. Bunu zaten Instagram sayfam Bir Üzüm'ün Hikayesinden sık sık sizlerle paylaşıyorum da. Birazcık bazı sorular da alıyorum açıkçası ve onlara her an cevap veremediğim için, artık eskisi kadar mesajlara da sık dönüş yapamadığım için genel olarak böyle bir video çekeyim ve buradan sizlere cevap vereyim istedim.
Öncelikle yine tekrar bahsedeyim hızlı bir şekilde 68,5 kiloyla doğuma girmiştim. Doğum öncesi kilom 52,5 kilo, 1,67 boyundayım ve doğumdan sonra eve hemen gelir gelmez tartılmayı düşünememiştim. Ve tam bir hafta sonra tartıldığımda 62,5 kiloydum. O bir haftalık süre böyle geçti ve tabii ki çok fazla ödemli, sürekli ağrı kesicilerle ve ilaçlarla geçirdiğim bir süreçti. Şimdi bugün size ilk bahsetmek istediğim şey tabii ki sezaryen doğum sonrası çok memnun kaldığımız, defalarca ifade ettiğim Owli korse. Şuraya hazırladım. Bakın tekrar yine göstereyim, ben bunu göstermek için bir çekim yapmıştım zaten ama şöyle bir korse. Ben korse alma işlemini doğum öncesi yapmamıştım. Doğum sonrasına bırakmıştım. Owli markasına ait bu korsenin beden tercihini nasıl yapabileceğiniz zaten açıklamalarında Trendyol'a da bakabilirsiniz. Son derece güzel bir şekilde açıklanmış. Doğumun hemen ertesi gün eve gelir gelmez bizim ilk işimiz korse almak olmuştu. Ve o zamanki ölçümlerde benim göbek deliği çevrem tamı tamına 98 santimetreydi ve medium large bedene denk geliyordu. Ve ben ilk hafta alır almaz bu korseyi kullanmaya başladım. Gerçekten benim yataktan doğrulmama, kalkıp en azından yürüyebilmeme imkan sağlayan bir korseydi. Bu sebeple de inanılmaz memnun kaldım. Bunu da zaten sizlere ifade etmiştim. Ben kendime dikkat ettiğimi düşünüyorum aslında ama ikinci hafta benim enerjim gerçekten hiç yoktu. Artık ilaçlarımın bazıları bitmeye başlamıştı zaten kullanım miktarı dolduğu için zaten ilaçlarımın artık ikinci haftaya geldiğimizde ilaçlar yavaş yavaş bitmeye başlamıştı ve tabii ki ağrılarım biraz daha artmıştı birinci haftaya göre. Daha çok hissediyordum iyileşme sürecinde olmama rağmen. Ve demir ilacımı artı hamilelik döneminde kullandığım omega'yı kullanmayı bırakmıştım ben. Daha doğrusu doğumdan sonraki o kargaşada ben unuttum ve kullanmadım. İşte o süreç benim artık halsizliğimle, baş dönmelerimle sonuçlandı ve dahası kramplar başladı. Ben hamilelik dönemimde bile bahsetmiştim sizlere. Bir ya da iki kez bir kramp geçirdiğimi söylemiştim. Tekrar kramplar geçirmeye başlayınca zaten vitamin değerlerimde bir sorun oldu. Hatırlayıp ben tekrar demir ilacımı ve o bahsettiğim vitamini almaya devam ettim. Ve öyle bir toparlanma sürecine girdik. İşte o dönemde karın bölgemde o kadar fazla hassasiyet hissediyordum ki birinci haftadaki gibi ben bu korseyi kullanamadım. Yani 2 saat kullanabildim mesela. Bazı günler gerçekten karın bölgemin yandığını hissediyorum. Özellikle ben bebeğimin hareketlerini hep sağ tarafımda hisseden bir anneydim hamilelik sürecinde. Ve o bölgemde özellikle sanki hep böyle şey diye anlatıyordum. Yani hani bir canınız yanar ya da bir yanık olur, o yanığın üstüne böyle dokunmayın dersiniz ya, işte o hissi ben hep yaşadım o haftalar boyunca. Ve takviyeleri almaya devam ettiğim o süre içerisinde de biraz biraz iyileşme süreci başladı. Ancak dediğim gibi ben bu korseyi birinci haftadaki kadar düzenli takamadım. Günde minimum 8 saat takmanız öneriliyordu ve ben o sürede takamamıştım. Sonra ara ara acıtmadığı sürece, kendimi rahatsız hissetmediğim sürece takmaya devam ettim korseyi. Hatta şu anda 30. gündeyiz ve neredeyse Son 10 gündür korseyi kullandığımı söyleyemem sizlere. Onun yerine bir tülbentle çok rahat ettim. Özellikle karnımın üst bölgesinde çok fazla bir şey kalmadı. Yani şöyle birazcık gösterebilirim sanırım. Yandan da şöyle dönmek istiyorum. Çünkü çok merak ediyorsunuz, çok soruyorsunuz. Şu anda durum bu. Yani çok fazla bir göbeğin yok diyor görenler. Evet. Ancak tabii ki iyileşme sürecim gerçekten devam ediyor. Ve ağrıların ne zaman geçti diye soracak olursanız benim ağrılarım, o göbeğimdeki hassasiyet daha 30. günden sonra geçmeye başladı. Ben bu iyileşmeyi 15. günün sonrasında çok bekledim. Hatta sorduğunuz senin lohusa depresyonun olmadı mı? Biz çok kötü atlatıyoruz. İşte sen nasıl bu kadar enerjiksin diye sorularının cevabı ben de tabii ki kolay atlatmadım. Ve bu iyileşme sürecimin hızlıca olmasını beklemem beni çok yıprattı. Sizlerle de zaten paylaşmıştım. Arkadaşım geldi diye ben o gece benim karnım ne zaman düzelecek artık, hala acıyor, hala ağrı çekiyorum diye bir anda oturup ağlamaya başladım. Hakikaten lohusalık farklı bir süreçmiş. Duygusal aşamalarınız çok yoğun. Dediğim gibi bunlar da işin kamera arkası belki de bu şekilde ifade edeyim. Asla yalnız değilsiniz lohusalık sürecini zorlanarak geçirenler için söylüyorum tabii. Herkes de tabii bir de farklı farklı etkileri görülebiliyor. Ben de bu şekilde oldu. Birazcık daha her şeye kolay sinirlenebilir bir hale geldim. Bir anda dediğim gibi duygusallaşıp ağlamalara başladım. Eskiden de ağlamayan biri değildim tabii dizi falan izlerken. Var olan bir şey sanırım daha da tetikleniyor bu süreçte. Ben de vücudumun etkisi böyle oldu. Şimdi çok komik gelecek size ama evimizde o ölçüm şeylerin adını bilemiyorum şu an. Metre diyesim var ama bu rulo şeklinde olan ölçüm metrelerinden bahsetmeye çalışıyorum. Evimizde ondan olmadığı için biz şöyle bir yöntem bulmuştuk. Şimdi böyle bir ip buldum. Bir tane de bildiğimiz tadilat için kullanılan metrelerden vardı evde. Ben ilk kez göbek deliği çevremi doğum sonrası bu şekilde ölçmüştüm metremiz olmadığı için. Şöyle bir iple ölçtüm. Tam göbek hizamdan şöyle göstereceğim. Tabii ben çıplak bedende ölçmüştüm o zaman. Ve dediğim gibi 98 santimetreydi. 98 santimetrede Ovli markası için medium large bedene denk geliyordu. Sonrasında bu korseyi kullandım bir haftanın sonunda ve incelme yavaş yavaş başladı. Ama ilk etapta zaten benim amacım korse kullanmadaki incelme değil, o ameliyat sonrası ayağa kalkamadığınız için hani ağrıdan dolayı o süreci hızlandırmasıydı. Bana bir bel desteği sağlamasıydı ve çok işime yaradı gerçekten. O anlamda çok memnun kaldım. Sonrasında da dediğim gibi benim belki de kendi vücuduma iyi bakamadığım için o süreç gerçekten çok önemli. Üşütmemeniz çok önemli. Ben kendimi o lohusa teri geldiğinde yataktan gece uyandığınızda yani bacaklarınızın altına kadar terlemiş olduğunu hissediyorsunuz. Bu beni çok rahatsız etti. Yani lohusa terinin böyle bir şey olduğunu asla bilmiyordum. Onu da söylemiş olayım. O süreçleri gerçekten üşütmeden atlatmanız gerekiyor. İşte bu da Arven'in sesi. Ben Arven'le ilgileneyim, devam edeceğim.
Arven şimdi kısa bir süre daha babasıyla idare edecek. Ben de o sırada tamamlamış olayım. Bu şekilde ölçtüm ve ölçtüğüm bu ipi de tekrar bir metre şeyim olmadığı için evde ipi saklamaya karar verdim. Hatta yatak bazamızın başlığı bizim gri renkte belli olmaz diye ben bunu oraya şöyle bırakıvermiştim başlığın üzerine. Temizlik için geldiğimde Sevinç abla nasıl fark etti bilmiyorum bu küçük detayı. Benim ilk ipimi atmıştı. O yüzden bu şu anda 98 santimetre olan ipim değil. Şöyle bir hemen hızlıca ölçeyim. İşte bundan yaklaşık bir 15 gün kadar önce falan. 15 mi? Daha ilk haftalardaydı sanırım. Bir 20 gün kadar önceki ölçümün sonucu olmalı bu. Bakın şu anda ölçüyorum ve 91 santimetre. Bakın şöyle size gösterebilecek miyim bilmiyorum. Dediğim gibi ben metrem olmadığı için o bahsettiğim tarzdaki metrelerden ilk ölçümümü de bu şekilde yapmıştım. Şu anda da gösterebilmişimdir. Umarım kamerayı görmüyorum. Şöyle 91 santimetre bu ipim. Şimdi tekrar ölçeceğim. Dediğim gibi 36. gündeyiz bugün ve ben çıplak bedende ölçmüştüm. Şöyle ölçtüğümde şu anda 98 santimetre olan göbeğim göbek deliğimin hizasından çok da sıkmıyorum, çok bırakmıyorum da ama şu an bir de tabii kıyafetim olduğu için birazcık sıkacağım ben. Az önce zaten ölçmüştüm ama sizlere göstermek istiyorum. Bakalım doğru çıkacak mı? Az önce ölçtüğümde 83 santimetre çıkmıştı. Zaten ben bu ölçümü yapınca sizler için de çekmek aklıma geldi ve o şekilde başladım. Bakın ortalama hani şu kenardaki katlamalarla da beraber ortalama şu kadar falan bir boşluk buldum burada. Tekrar ölçeyim. Hay Allah. Şurayı kaydırdım. Bakın şöyle göstereceğim. Biraz fazla sıktırmışım herhalde. Yine 82-83 civarında şu anda benim göbek deliği çevrem. İşte nasıl ölçüyorsunuz sorusunun cevabı da burada. Ben yine bu ipimi saklamaya devam edeceğim. Umarım Sevinç abla koyduğum yerde yine bulup bilinçsizce atmaz. Neyse atarsa da en azından şu an için biliyorum. 35. günde 98 santimetreden 83 santimetreye düşmüş oldu göbek deliği çevrem. Gerçekten böyle geçiyor. Ama dediğim gibi bence sarmak çok çok etkili bu arada. Ben bu korseyi kullanamadığım zamanlarda özellikle alt göbeğimin daha çok büyüdüğünü fark ettim. Yani üst taraf beni çok rahatsız etmiyordu ama alt taraf daha da böyle bir yığılma şeklinde olabiliyordu. Ve o kısmı da bir tülbent yardımıyla annemle beraber sıkıca sardık Tabii tülbent birazcık daha dar kalıyor ve şu bölgeyi ben sıktırmıştım. Üst taraftan rahatsız olmadığım için. Eğer siz üst tarafınızda da rahatsızlık hissediyorsanız, yani korse olmak zorunda değil ama bence bir şeyle karnınızı sıktırmak çok önemli. Ve ertesi gün daha da ince bir şekilde uyandığımı fark ettim tülbent olmasına rağmen. Dediğim gibi alttan bir taneyle ve üstten başka bir tülbent yardımıyla, çift tülbentle mutlaka sıkmanız gerektiğini düşünüyorum. Bir de artık ağrılarım biraz daha hafiflediği için, eskisi kadar rahatsız etmediği için beni internette bir yerde tesadüfen denk gelmiştim. Arada göbeğinizi içinize çekip nefesinizi tutun ve bu şekilde oradaki kasların güçlenmesini sağlayın diye okumuştum. Ben ara ara aklıma geldiğinde günde bir ya da iki kez, bazen geliyor bazen gelmiyor tabii. Ben bu şekilde de göbeğim için en azından bir şeyler yapmaya, bedenim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdilik benim doğum sonrası bakımım bu şekilde. Unutmadan bir de bazen spora başlamadım, daha araştırmadım, öyle bir sürecim olmadı zaten ama basit bir spor hareketi olarak bazen bebeği kucağımda emzirirken Arven'i şu şekilde bacağımı hiç kasmadan şuradaki selülitsel bölge içinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bazen 5 sayı oluyor, bazen şu şekilde 6 sayı oluyor. Hiç kasmadan, sağa sola açmadan sadece arkaya yönelerek, eğer siz o şekilde yapamıyorsanız, belki o güne kadar hiç yapmadıysanız biraz daha zor olabilir. Bir yerden destek alarak belinizi sabitledikten sonra sadece şu bölgeyi çalıştırmak isterseniz yine benim gibi bu şekilde bu hareketleri yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine tabii kafanıza takılan her türlü hareket, egzersiz ve ilaç için mutlaka doktorunuzun tavsiyesine uymayı ihmal etmeyin. Bunlar bana iyi gelen ve benim iyi geldiği sürece yaptığım şeyler. Dediğim gibi korse birinci hafta çok iyi geldi ama ikinci hafta ağrı hissettiğimde kullanmak için ekstra çabalamadım. Bana işkence olacak hiçbir şeyin üzerine gitmedim. İyi geliyor mu diye test ettim. Gerekiyorsa 2 saat taktım ve ağrı yaptı bende deyip çıkardığım çok zaman oldu. Bir de son olarak şunu ekleyeyim korseyle alakalı. Korseyi ben çıplak bedenime takmıyorum. Ya eğer emzirme atleti kullanıyorsanız atletin üzerine o bölgeyi kapatacak şekilde takıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Umarım faydalı olmuştur sizin için söylediklerim. Eğer tecrübelerinizi ve tavsiyelerinizi bana yazmaya devam ederseniz bu konuyla doğum sonrası iyileşme ve vücudu <laughs> kurtarmaya yönelik tavsiyelerinizi merakla bekliyor olacağım. Şimdilik bu kadar.